Ağladığım geceler bugün bir farklı annem. Duymadılar sesimi, neden böyleyim ki? Durmadan da yazacağım, efkarlıyım ben anam. Boş kafayla takılmam, her günümde bir isyan. El alemin derdi, boş muhabbet keyfi. Baksana bin derdim var kafamda, çözülmeyecek bu olaylar asla. Yorma beni sevgili, yalanlarınla boğul uzaklaş şimdi. Bırakın beni, ulan zaten ben dertliyim ki. Neyime benim yaşamak, seninle yaşlanmak. Olmasın yanımda, olmadı ki bu sıralar kimse yanımda. Sinirliyim sadece kendime bu sıralar. Olmuyor da olmuyor, durmuyor da durmuyor. Ritim de yükseliyor, kimse duymuyor. Sitemkeşe bir kalem eşlik ediyor. Dört duvara kapattım kendimi, yok yanımda. Ne eş ne dost ne akraba, tek başımayım bu yolda. Yalnızım işte ben ana. 6 yıllık bir öyküyü yazmaktan da korkmam. Bıkmam ben uslanmam. Ulan benim adım Sitemkeş, ben yorulmam. Ben yorulmam. Hiçbir şey bu bedene fayda etmiyor. Yorulmadım desem de bir köşeye çekilip ağlıyorum nedense. Ulan hep mi üzülen olacağım ben bu hayatta? Hep mi kaybeden olacağım ben ana? Benim de gülmeye, eğlenmeye hakkım yok mu be? Bazen diyorum kendi kendime, ulan bir urgan ipi yeter bu garip bedene. Neyime yaşamak benim anne?